Ve tekrardan merhaba, Hitman Blood Money'nin 8. bölümüne hoş geldiniz. Profesyonel zorluk modunda bir sonraki bölümümüz olan Till Death Do Us Apart, Ölüm Bizi Ayırana Kadar görevindeyiz. Evet, bu bölüm geçen bölümden bahsettiğim kısa olacak olan bölüm.
Hello, 47. One more assignment from our Mississippi client.
Ne yapıyordum ben bu bölümde?
Margot LeBlanc has married the leader of the Blue Claws.
Evet, sniper'ımı kullanacağım. Sniper'ımı kullanacağım.
They were just married in a civil.
Start diyorum. Ve direkt başlıyoruz. Bu bölümde bir tane, pardon.
Hello, 47. One more assignment from our Mississippi client.
Bir tane damat ve damatın babası var. Ve gelinin var bir tane. Gelinin güvenliği bizim sorumluluğumuz altında. Şimdi kısa sürecek olan bölümü neredeyse şu herif uzatıyor. Çünkü başka gireceğim neredeyse hiçbir yer yok bu yere. Burada insanlar bir düğün içerisindeler. Ve bu salak burada kusmaya başlıyor. Çok işte herhalde. Buraya gidip az sonra sızacak. Ben de onun davetiyesini alacağım. Elimdeki sniper şeyinden falan hiç şüphelenmiyorlar. Yani buradaki güvenlikler serseriler yani. Güvenlik kılığındalar ama neyse işte. Anladınız siz. Burada dans ediyorlar. Danslarını izleyelim azıcık. Bir easter egg biliyorum. Gene böyle bir danslı easter egg. Diğer geçen bölümlerde söylemiştim. Eğer sahneye çıkarsanız kadınlardan biri de ajan 47 dans etmeye başlıyor. Burada aslında başka bir easter egg var. Onu da göstereceğim. Bölümü bitirdikten sonra yapmayı düşünüyorum. Yani işleri bitirdikten sonra yapmayı düşünüyorum. Bu adam hala oraya gidip sızmadı ya. Ve benim hani onu öldürmek istemiyorum şu an ha. Geç gitti. Evet tamam. Hadi abi. Hadi uyu artık. Ya ne kadar yavaş ya. Hani şu anda bir dakika falan olmuştur. Ben görmüyorum neyin, nerede şeyin yazdığını ama sürenin şuraya oturdu. Evet hadi. Evet. Parti davetiyesini aldık. Kimse bizi sallamadı. Yürüyüp gidiyoruz. İbre yeşile çıkıyor çünkü notoritemiz bir önceki bölümden şey herhalde.
Ain't you fancy?
Adamlar gördüğünüz gibi bize laf atıyorlar hani tanımadıkları için. Şuradaki garson çıktı ya. Çıktıktan sonra ben hemen dalıyorum içeri. <gasps> Ay ay ay, özür dilerim, özür dilerim. Pardon abi. Ben yanlışlıkla girdim, yanlışlıkla girdim. Damat kardeş. Çıktım işte, çıktım. Ha, bu da gelin. Bu şey değil ama. Şimdi Price miydi? Price oraya gitsin. Ben de buraya gelip pastaya zehire enjekte edeyim. Neden? Çünkü damat buraya gelip şey yapıyor. Pastanın tadına bakıyor sürekli. Böyle kremasından bir parmak alıp yalıyor herhalde. Şimdi ben de buraya geldim.
Kapıyı açıp buradan gelebilirim. Burası bütün davetlilerin girdiği bir yer. Sıkıntı yok yani. Burada restrooms, ay pardon washrooms var. Şurada içeri girip picklock yapacağım. Picklock yaptıktan sonra şu kapıyı açacağım. Fakat içeride gördüğünüz gibi adamı gördüm. Bizim şey adamı. Önce şunu indirmem gerekiyor. Açtığımızda ulan kafasını sıktığıma eminim. Adam çıktı. Şunu da kafasının arkasını indirdik mi? Tamam. <gasps> Eyvah. Eyvah eyvah. Görüldüm. Vallahi görüldüm. Herkes beni şu anda beni arıyor. <gasps> Eyvah. Eyvah be ya. Kötü durumdayız. Ya ben beklemiyordum o adamın beni göreceğini ya. Sarıya döndü ama görüldüğüm anda kesin bok yiyeceğiz yani. Eğer kimse beni şurada şey yapmazsa hop dua çok bir seviyesi düşük diyor. Neyse görevi bitirene kadar şey yaparız herhalde. Şu salak şurayı terk ederse ya da bu tek kişi kalırsa burada bunun... Ben sniper aldım ama sniper kullanacaktım. Kullanmadım. Hani sanki şey birazcık daha bekliyordum, o adam mezarlığın oraya bir yere gidiyordu da ben sniper sonra kullanıyordum sanki. Öyle bir şey hatırlıyorum. Easter egg'i de göstermekten vaz mı geçsem <laughs> ne yapsam? Çünkü bu adam ayrılmayacak. Şöyle bir hamle yapacağım. Lan. Eyvah. Koşuyorum. Open door. Bura nere lan? Adamlar ne yorduklarını şaşırdılar. Burası neresi abi? Evin bölümlerini hiç kullanmam ben. Picklock. Şuradan gidiyorum. Aa, kimsenin umurunda değil. Bu adamlar telsiz melsiz kullanmıyor galiba. O zaman Easter egg'i göstersem mi? Çünkü şu an beni sallamıyorlar baya. Şimdi şuraya gidiyoruz. Şurada bir tane para olması lazım ufak. Evet şurada da bak. Tam şurada. Görüyorsunuz parayı. Şu adam görmezse silahımı çıkartıp şuraya ateş edeceğim. Sakla hemen. Şurada biraz önce dövüşen adamlar vardı. Bunların hepsi böyle söylüp <laughs> alkışlamaya geliyorlar. Bu arada yukarıda tik çıktı görüyorsunuz. Benim az önce pastaya zehir sürdüğüm pastaya zehir enjekte etmiştim ya. O damat gidip onu herhalde bir parmak attı tekrardan. Ve öldü. Bu adamların da easter egg'i böyle. Bakayım şurada bir dans etmeyi deneyeceğim. Şuraya rifle case'i koyayım. Bakayım olacak mı? Abi müsaade eder misin? Bir şey deniyorum da. Sarı oldu ibre.
Dans edek mi? Dur bakayım. Bekliyorum. Bayağı duruyorum yani. Bakın ne olacak. Herkes bana deli gibi bakıyor şu anda. Çıkar mısın diye.
I don't think you should be here.
Evet, burada olmamalısınız falan filan diye. İyi o zaman. Şu abla da denesek. <laughs> Mal gibi bakıyor şu anda. Sadece şey yapmayı deniyorum. Easter egg'i çalıştırmayı deniyorum. Arkadakiler de orada çıplak çıplak dövüşüyorlar.
If you don't leave right now, I'm telling.
Gitmezsen söyleyeceğim diye. İyi lan, size mi kaldık, Allah Allah. Ben zaten görev tamamladım. Bir tane de easter egg gösterdim. İkincisini de göstermeyi vereyim. Tekrar kendi botuma binip ayrılacağım. Bu bölümün normalden daha kısa geçmesi lazımdı. Neyse, bir şeyleri gene berbat ettik. Unutkanlıktan herhalde artık. Bunlar neyse, escape diyorum, kaçıyorum. Gene bir tane tanığımız var. Nasıl oldu bilmiyorum. Neyse. Contract Killer. Yani kiralık katil tekrardan öldürüyor. Evet, bu bölümde sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.